Selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bu videoyu biraz geç yayınladığım için kusuruma bakmayın. Şimdi Bakü'de geçirmiş olduğum güzel anılardan kareler paylaşacağım sizlerle. Görmüş olduğunuz bu şahane yer İçeri Şehir. Giriş yapmış olduğumuz yerde e, Flormania Bağı diye geçiyor. Burada genellikle e, düğün, e, nişan, kına gibi resimler çekmeyi tercih ediyorlar. Çiçeklerimiz de çok güzel, videomuza çok güzel renk katıyor. Evet, bağımıza giriş yaptık. Böyle güzel, şahane bir bağ. Burası Targovi. Nevruz Bayramı arifesi olduğu için burada bahar kızımız var, kösamız var, pandamız var. Çok güzel etkinlikler oluyor. Evet, bugünlük şehir turumuzu burada tamamlıyoruz.
Güne daha zihinde başlayabilmemiz için kahvaltı yapmamız lazım. Çünkü işimiz çok bugün. Kahvaltımızı yaptık. Hemen ardından tatlılarımızı pişirmeye başladık. İlk önce baklavayı pişirmekten başladık çünkü biraz zor iş. Baklavamız hazır. Şimdi baklavamızın pişmesi için fırına gönderiyoruz. Baklava pişerken e, biz de e, tuzlu şor qoğalımızı yapıyoruz. Baklavamız pişti, mis gibi oldu. Baklava, badambura, şorqoğalı yaptık bugün. Evet, Novruz bayramımızın en güzel özelliklerinden biri de e, xonça hazırlamak. Yani pişirmiş olduğumuz güzel tatlılardan, tuzlulardan ve kuru yemişlerden bir tepsi hazırlıyoruz. Biz bu güzel videoyu hazırlarken sizler için çok keyif aldık. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Yorumlarınızı unutmayın. Teşekkürler.